Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kalplerimizi biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet, aklımızdaki kişinin önce bir ruh haline bakalım arkadaşlar. Bakın nasılmış, içinden neler hissediyor, hayata dair kendini nasıl hissediyor aslında. Daha sonra da arkadaşlar bakalım sizin neyi bilmenizi istiyor diye soracağız kartlarımıza. Evet, aklımızdaki kişinin önce bir ruh haline bakalım. Evet. Bakalım şu an ruhunda neler var. Evet, işle alakalı bazı durumlarda kendini hala ifade etmeye çalıştığını ve bu durumun onu yorduğunu söylüyor. Bu nedenle rahat enerjilerde olmasa da bazı şeyleri beklemeye aldığını ve mücadele ettiğini söylüyor. Yani sürekli kendime işe karşı bir mücadele durumundan bahsediyorum. Orada da e, arkadaşlar onu ehlileştirmeye çalıştığını düşündüğü e, kişilerden bahsediyor. İş ortamlarından özellikle. Şimdi bu kişinin kendi gündemiyle alakalı durumları devam edeceğiz. Çünkü burada bir şey daha verdim. Gündeminde işle alakalı sıkıntılarını da verdi, mücadelesini, ama onu ehlileştirmeye çalışan demiştik, birinden bahsediyor işle alakalı konularda. Bir de son kartta da şunu verdi. Evet, hayatındaki bir ateş elementi, bir enerjiyi anlatıyor. Onu da e, bu anlamda işimden kaynaklı olarak veya önceliklerimden kaynaklı olarak aramızda sıkıntılar çıktı. Evet, ve biraz tartışma enerjisi verdi arkadaşlar. Kişi gündeminde, <clears throat> ruh halinde bundan bahsediyor aslında. Ve devam edelim kişinin ruh haline. Şu an bazı şeyleri hayal ettiğini söyledi. Özellikle iş durumuyla ve para durumuyla alakalı biraz meditasyon, daha böyle ruhani bir dinlenmeye almış kendini, neler yapabilirim e, diye ve hep hayatın içerisinde mücadele etmek zorunda kaldım diyor. Yaşayabilmek için, e, rahat bir nefes almak için e, ve e, böyle dünyaya e, kendini ifade etme çabası, e, insanlara karşı da kendini sürekli bir savunma ve koruma altına alma çabası oluşmuş onda. Özellikle ekonomik durumla alakalı arkadaşlar böyle bir baskılama hissediyor üzerinde, iş yerinde veya e, para durumunda. Bunu özellikle bu şekilde alın ve hayatındaki bir ateş elementinden bahsediyorduk. Arada biraz sıkıntılardan bahsediyor. Bakacağız siz misiniz? Küs, ayrı dargınlar, ex partner ya da kişi hayatınızda, ama aslında onunla ilgili çok da bakın anlattıklarıyla söyledikleri farklıdır. Ruh hali nasıl diye okumaya devam ediyoruz arkadaşlar aklınızdaki kişinin.
Bu kişi iç huzuru bulmak istiyorum artık diyor. Çok yorulmuş. Gerçekten iç huzur benim için önemli. Sadece bunun için fırsat bekliyorum. Evet, biraz kendimi beklemeye aldım ama rahat değilim. E, kendini e, sürekli bir e, savunma altında hissetmesi ona sıkıntı yaratmış aslında ve diyor ki evet, biraz rahat kalmaya, düşünmeye, rahatlamaya, kendimi serbest bırakmaya ihtiyacım var aslında dedi. Çünkü e, bu döngüden sonra da demiştik ki bir ateş elementinden bahsediyordu hayatındaki insandan veya küs ayrı dargın, çünkü biraz ayrılık enerjisi, bir tartışma enerjisi verdi. Ondan dedi evet bir bağışlanma e, istemeliyim diyor. Çünkü e, söylediğim gibi şöyle üçüncü durum engellerinde iş durumundan bahsetti ama kolektif bir okuma arkadaşlar. Üçüncü kişi engeli de olabilir bu. Herkes eğer aklınızdaki kişinin biliyorsanız hayatında bir enerji var, onunla alakalı da anlatır durumu, yani bağlı bulunduğu durumdan sıkıntı yaşadığını, sizinle de bundan dolayı tartıştığından bahseder. Bazılarına göre aile durumunu, bazılarına göre para durumunu verir. Daha çok para olarak açtı, iş olarak açtı ama lütfen herkes aklındaki kişinin bir odaklansın durumuna karşılık, ekonomik anlamda mı, aile anlamında mı ya da üçüncü kişi varsa o anlamda mı bir zorluktan bahsediyor. Ama bir tartışma enerjinizi söyledi özellikle. Bu konuyla alakalı da bir bağışlanma dedi. Şimdi diyeceğiz ki ne soracaktık arkadaşlar? Sizin neyi bilmenizi istiyor aslında bugüne kadar söylemediği ya da söyleyemediği diye bir soracağız kartlarımızı. Evet, aklımızdaki kişi dedik aslında, evet aile dedi, bir tamamlanma verdi. Hayatın içerisinde diyor bakın sizle alakalı bil isterim ki aile olmak, sorumluluk almak benim omuzumda yük olur. Ben buna henüz not olarak karar veremedim. İlişkide biz demek küslerin barışması olarak alacaksınız arkadaşlar. Bu konuda çok net karar veremedim. E, çünkü e, ben bu sözü verirken, sana vaadi verirken, bakın burası önemli gerçekten, yaraladım seni. Çünkü keskin stratejik kararlar verdim. Bitişinde de olabilir arkadaşlar. Bundan bahsetti ve seni yaraladım, üzdüm. Yani e, güzel başlayacak bir ilişki, e, her şey güzel olacak diye başladığım şey de öyle olmadı dedi. Ve benim kararım ya da kararsızlığım, bakın kararım ya da kararsızlığım e, seni fazla yaraladı, farkındayım. Çünkü arkamı dönüp kaçtım dedi. Bakın arkadaşlar, evet bunu bil istiyorum. Seni yaraladığım için gittim dedi. Verdiği sözleri tutamadığından bahsediyor. Daha çok aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Neyi bilmenizi istiyor? Aslında her şeyi tekrar değiştirip dönüştürmek çok isterim. Ama şu anda bunu yapacak gücüm yok. Çünkü yüküm çok fazla. E, gündemindekinden de bahsetmiştim. Bir karar verebilsem ama verdiğim karar e, seni yine yaralayabilir dedi. E, arkadaşlar bunu henüz sana dile getirmedim ama bunu bil isterim. Biraz şifalanma e, bekliyorum dedi. Neden? E, sizinle alakalı konularda kaçtığı için, yaraladığı için üzgün olduğunu söylüyor. Ama gitmesinin de gerekçesinin bu ilişkinin sorumluluğunu alamadığından kaynaklı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Daha çok söylediğim gibi vaatleri yapamamış. Evet, vaat etmiş ama yapamamış. Bazen söylüyorsunuz, diyorsunuz ki Nermin Hanım çok güzel başladı. Her ilişki güzel başlar arkadaşlar. Mühim olan onun devamlılığını getirebilmek değil mi? Zaten kaçtım dediği de bu aklınızdaki kişinin. Evet, bir harekete geçmek tekrar istiyorum diyor. Evet. Hatta keşke her şey güzel olsun. Bunu kendim de isterim aslında. İyi dileklerim var ama bunun için mucize lazım. Bunu bil istiyorum. Biraz zor dedi. Sadece şu an geride olduğunu, e, durakladığını söylüyor. Yani sizin istediğiniz gibi bir şey oluşturamamasıyla alakalı. E, sadece evet ben biraz eğlence ve e, e, düşkün bir insan olduğundan da bahsediyor. Yani sizin istediğiniz ölçüde bir ilişkiyi oluşturamamasındaki sebep kişinin ilişkide kalma döngüsü çok fazla yok. Bunu size özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, üçüncü e, kişilerden kaynaklı olarak kaçış da olabilir. Üçüncü durumlardan kaynaklı bir kaçış ama kişi diyor ki yaraladım, çok farkındayım ama şu an yani bu olayı düzeltmem için bize mucize lazım diyor. Düzeltemem e, çünkü ben biraz keyif insanıyım. Keyfime düşkünüm ve sorumluluk alamıyorum aslında dedi. E, arkadaşlar bunu bil istiyorum dedi. Ee, bazı şeyleri ehlileştirmeye çalışsa da hayatın içerisinde bu başına buyruk hallerini e, bir toparlama döngüsüne e, girme mücadelesi olsa da diyor, e, o zaman kendimin de çok iyi olacağına inanıyorum zaten seninle ilgili ama konu bende, ben kendimi dinginleştiremiyorum. Bazılarını arkadaşlarından, dostlarından olabilir ya da bir rehberlik almış olabilir arkadaşlar ama diyor ki evet bir, bir düşündüm, herkesten akıl fikir de aldım. Aslında olmam gereken enerjinin sen olduğunu biliyorum. İçsel bir dönüşümde de bunu fark ettim ama henüz bunu oluşturamıyorum dedi. Bunu bil istiyorum. Fakat şurası da güzel, yani şöyle güzel. Siz olmadan <clears throat> şu anda içinde bulunduğunuz durumda kendini yoksun hissettiğini söylüyor. E, evet adaletsizlik yaptım, bunu da farkındayım dedi. Yapın bakalım. Bakın adaletsizliği farkında aklınızdaki kişi.
Burası güzeldi. Seninle güzel zamanlar geçirmek istiyorum. Evet, çok da keyif alıyorum aslında. E, aile olma konusunda özellikle verdiğim vaatleri de düşünüyorum. Ama bunun sonunda seni üzdüğümü de farkındayım. Neden? Çünkü bunları gerçekleştiremedim diyor. Bil istiyorum. Yani yapamadığım her şey için üzgün olduğunu, olduğunu söylüyor. Bunu özellikle söyleyelim. Ee, biraz arınma ihtiyacından bahsediyor. Çünkü kendisi hem ekonomik anlamda da e, arkadaşlar sıkıntılı bir süreç gündeminde vermişti. E, sizden kaynaklı olarak yani bil istiyorum, ben de çok iyi değilim dedi. Çünkü adaletsizlik yaptım, farkındayım. Kendime de yaptım diyor. Bakın üçüncü kişiler biraz daha ağırlıkta sanki. E, sürekli almak ve vermemek enerjisinden bahsetti. Yani ben e, biraz sadakatsizlik de olabilir. Yani sürekli <clears throat> beni besledin evet duygusal olarak her anlamda ama ben sana bunu sunamadım. E, bunu farkındayım, bunu bil istiyorum diyor. E, ve böyle içsel bir dönüş yaşadığı zaman da aslında sizinle barışmak ya da aile olmak herkes durumuna göre alacak arkadaşlar. <clears throat> Çok özür dilerim. Aslında olması gereken şeyin bu olduğunu çok farkında olduğunu söyledi. Sizi mutsuz ettiğini e, söylüyor. E, ama e, inan isteyerek, bilerek yaptığım bir şey değil bu diyor. Yani bu bendeki ilişkiye bakış tarzım diyor aslında aklınızdaki kişi. Zaman geçtikçe kafamda gelişen şeyler oluyor. E, ve bu olaya biraz daha e, sade olarak bakıyorum. O zaman seni korumadığımı, koruyamadığımı fark ediyorum bu ilişkide dedi. E, ve ben istediğim gibi olsun istedim. Yani ilişkiye bir isim veremiyorsam ben vermiyorum. Kaçıyorsam evet benim dediğim doğrudur gibi tavırlara girdim. E, mutluluğu böyle aradım aslında diyor. Ben e, biraz kaçmakta mutluluk buluyorum dedi. Bakın bu kişi biraz eğlence ve keyif düşkünü. İlişkide çok sadakatle bağlantılı birinden e, bahsetmiyoruz. Bu kişinin hayatında büyük ihtimal üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar mevcut. Herkes durumuna göre alsın. Kişi net olarak bir istiyorum kısmında senle kendimi, sen olmadan kendimi iyi hissetmiyorum evet veya içinde bulunduğumuz durumda birliktesiniz ama fikirsel ayrılıklar. Ama ben senin istediğin gibi bir ilişki evet baştan olabilir diye düşündüm. Güzel başladı ama sonra e, kaçtım çünkü oluşturamıyorum dedi arkadaşlar. Bunu söyleyelim ama seni özlediğimi bil. Bakın sizi özlediğini söylüyor an itibariyle. Aslında kaybetmek de istemiyorum. Bunu farkındayım. Eylemsel olarak sana gelmek istiyorum. Fakat bencillik yapıyorum. Çünkü ben e, sana karşı hep bencillik yaptım diyor arkadaşlar. Yine burada bir vaat enerjisini verdi. Aslında olması gereken şeyin e, kendinin yaratamadığından bahsediyor. E, hep böyle son videolarda da dikkat ederseniz her şeyi farkındalar ama bir şey yapamıyorlar değil mi arkadaşlar? Bu açılımda da biraz öyle.
Böyle bazen öyle şeyler oluyormuş ki gök gürültüsüyle diyor içimde şimşekler kopuyor. O zaman seni özlediğimi fark ediyorum ve sana gelmek için aslında yollar arıyorum. Çünkü kaybetmek istemiyorum. Bunu bil istiyorum ve e, net olarak sana gelme kararı alıyorum ama günün sonunda e, yine e, mevcut yerimden hareket edemiyorum dedi arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar aranızda bir zorlu durum var. Üçüncü durum dedik. Aklınızdaki kişinin evet hayatında bir aile engeli olabilir. Bundan kaynaklı olarak da ilişkiden kaçmak zorunda kalıyor olabilir. Lütfen herkes arkadaşlar durumuna göre alsın diye birkaç yönü söylüyorum. O nedenle devam edelim. Evet dedi ki e, aslında e, seninle ilgili konularda çalışıp çabalamak istiyorum. Ama biraz esnekliğe ihtiyacım var, biraz zamana ihtiyacım var. E, ve cesaretim de yok aslında içinde bulunduğum durumla alakalı sana gelmekle ilgili. Güçsüzüm dedi. Sen daha güçlüsün. Evet ben güçsüzüm. E, biraz daha ileriki zamanlarda e, belki e, farklı şeyler oluşabilir. Ben de isterim ama bu durum şu an değil dedi arkadaşlar. Hadi bakalım. E, şimdi meleklerden e, kişinin e, sizinle alakalı bir kere gündemine bir kart çekelim. Daha sonra da size ne anlatmak istiyorum bir üç dört kart çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu başka bir desteden karışmış bir anlamı var. Alacağız mecbur, böyle olur. Dedi ki motivasyon. Evet bu kişi aslında e, hayatın içerisinde e, böyle mücadele ediyor değil mi? Motive olmaya çalışıyordu. Bir kart da bu geldi. Bolluk, bereket, para döngüsünden bahsediyor ve hayatınla ilgili de e, sürekli bir bolluk, bereket içerisinde olmak istiyor. Yani bana hep aksın, para olur, huzur olur, mutluluk olur. Ama motivasyonu aslında kişinin bu dedi arkadaşlar. Peki sizinle ilgili e, sizin neyi bilmenizi istiyor konusunda melekler ne diyecek? Evet, kendini ödüllendir. Aslında dedi ki e, sen iyi bir enerjisin ve bence hayatın içerisinde kendini ödüllendirmelisin. Enerji çalışması e, yapmalısın. E, çünkü e, ben sana her şekilde zaten e, çekiliyorum dedi arkadaşlar. Melekler de destekledi. Hatta e, burada şöyle alın lütfen, aklınızdaki kişinin size söylemek istedikleriyle alakalı her şekilde çekim yasasının birbirinize karşı işlediğini farkında. Bundan dolayı enerjinizi yüksek tutmanız gerekiyor. E, aklınızdaki kişi de aslında bu motivasyonda e, ama mutlaka kendinizi ödüllendirmenizi, hayata dair planlarınızı ister bu enerjiyle ister başka bir enerjiyle Devam etmek isterseniz de planlamalarınızı bu şekilde yapmanızı öneriyorlar. Çünkü enerjinizin aslında hayata dair bakış açınızın size aklındaki kişiden çok daha iyi yerlere layık gören bir enerji olduğunuzdan bahsediyor kartlar bize. Ve işin tuhaf tarafı şu, aklınızdaki kişi de böyle. Yani daha iyi yerler de olabilir senin olman gereken yer. Lütfen kendini ödüllendir dedim. Ama e, enerjinizin birbirine çektiğini de söylüyor aslında arkadaşlar. Şimdi Rumi'den bir destek alalım. Rumi bu konuyla ilgili <clears throat> iki kart bir ona seçelim değil mi? Aklınızdaki kişiye iki kart da sizin için çekelim arkadaşlar. Kupaların ikilisi. Evet, bu kişi aslında sizinle olmak istiyor duygusal anlamda. Onu size söyleyelim. Fakat bakın, bu minareden at gibi yüzlerce binlerce insan düştü. Evet, ama her şey e, alt üst oldu diyor. Evet, kart e, Rumi bize şunu söyledi. Bu kişinin evet şu anki enerjinde size söylemek istediklerinde evet sizinle olmak istedi fakat şu an her şey alt üst, bir şey yapamam. Yer gök gök yer oldu dedi. Rumi de arkadaşlar destekledi aslında aklınızdaki kişiyi. Bakalım sizin durumunuzla ilgili Rumi ne söyleyecek? Siz her şekilde karşılığın, karşının size gelmesini istiyorsunuz dedi. Bakın, Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Siz hala karşı taraftan bu anlamda bir e, duygu geri istemek veya bir sevilme arzunuz olduğunu e, Rumi söylüyor ve sizin ona karşı hala özellikle söyleyeyim tekrar ve yeni yeni yeniden e, adımlarını karşı taraftan beklediğinizi söylüyor aslında. Ama aklınızdaki kişi de ne demişti? Evet, ben de istiyorum ama şu an bu durum olacak bir durum değil dedi. Özellikle istemesi bunu yapabileceği anlamına da gelmiyor e, diyor kartların açılımında bize arkadaşlar. Şimdi biz e, kişinin gündemini okuduk biliyorsunuz. Daha sonra da size ne anlatmak istiyor okuduk. Evet, e, anlatmak istediklerinde şu an e, mevcut durumunda böyle kalması gerekliliğinden bahsetti özellikle. E, ve şunu da kabul ediyor aslında, kaçma sebeplerim var. Yani ben ilişkinin sorumluluğunu alabilecek bir durumda değilim dedi arkadaşlar. Burası önemli. Neden? En azından bunu biliyor. Şimdi video denk gelen arkadaşlarım, çoğunuz uyumlanacaksınız fakat her birinizi e, okumaz bu kartlar. Birçoğunuzun ilişkisi böyle olmayabilir. Şu anlık yoğunluk, kolektifte bunu dinleyenler de bu şekilde. Özellikle herkes videoyu dinlerken arkadaşlar şuna lütfen dikkat etsin. Üçüncü kişi de e, engelde çıktı mesela burada. E, eğer net olarak hayatında biri olduğunu bilmiyorsanız, kolektif bir okuma olduğu için bireysel bir okuma değil, hemen hayatında biri mi varmış, bu da mı olmuş, sakın bu duruma girmeyin.
Bildiğiniz insanlar. En azından biri varsa evet üçüncü kişi, ama biri yoksa aile de üçüncü durum engeli olabilir. Ama bu kişi bakın kaçmak dedi. Yani ben ilişkinin sorumluluğunu şu an alamıyorum. Bunu bil istiyorum. İstiyor muyum seni? Evet istiyorum. Fakat her şey şu an alt üst oldu. Aranızdaki küs, ayrı, dargınlıkla alakalı bir durumu da anlatır veya fikir çatışmasında anlatır arkadaşlar. Şu anki enerjilerinde de evet e, şu an e, sen evet istiyorsun e, diyor ama ben şu an bu durum için çok uygun değilim dedi. Sadece bunları bil istiyorum. İstiyorum, seni istiyorum evet ama şu an mümkün değil diyor arkadaşlar. Kolektif bir okuma biliyorsunuz. Üzerine basa basa söyleyeceğim. Burası önemli. Çoğunuza uyumlanır. Ama bakın her birinize uyumlanmaz. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez arkadaşlar. Mutlaka bir kere de olsa bir danışmanlık alın. Hem faydasını göreceksiniz. Bakın bir de size kattığı şeyler olacak. Özellikle bunu söyleyeyim. Bu arada enerjiniz hangi tarot okuyucusu arkadaşımla uyumlanıyorsa benden ya da başka bir arkadaşımdan hiç fark etmez. Oradaki karar sizin. Enerji uyuşması e, çok önemlidir. Benden almak isterseniz e, arkadaşlar Shorts videolarında WhatsApp numaram var. Ya da e, açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bana ulaşmak için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Evet, güzel bir açılımdı en azından. Şöyle ki kişinin e, şu an e, uygunluk derecesi olarak bunları bil, gelemiyorum diyor. Şu an için bunları söylüyor arkadaşlar. Herkes lütfen kolektif okumadır. Lütfen durumuna göre alsın. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.